Moğolistan'ın en büyük milli bayramı ülkede törenlerle kutlanıyor. 8 asırdır devam eden Naadam Bayramı bilinen en eski ikinci olimpiyatlar olarak biliniyor.
Coşkulu gösteriler, tıklım tıklım stadyumlar. Moğolistan Milli Bayramı'nı kutluyor. Naadam Bayramı dünyanın bilinen en eski ikinci olimpiyatları olarak biliniyor. Naadam Bayramı 8 asır önce Bozkır'da medeniyeti simgeleyen okçuluk, güreş ve biniciliğin kutlamasıyla başlamış. Cengiz Han'dan bu yana da kutlanıyor. Bu yıl en büyük etkinlik başkent Ulan Batur'da yapıldı. Düzenlenen etkinliklere halkın ilgisi büyük oldu. Törenlerde at yarışları, okçuluk ve Moğol güreşleri yapıldı.
Энэ жил Тулгуур төр байгуулагдсны
807 yıldır kutluyoruz. 92 yıldan bu yana da bu topraklarda kutlanıyor.
дэлхийд одоо.
Geleneksel kıyafetli binicilerin atlarla olan gösterileri izleyenlerin ilgisini çekti. Moğol askerleri at kuyruğundan yapılan ve bağımsızlığı sembolize eden bayrakların etrafında döndü. 7'den 70'e herkes doyasıya eğlendi.
Турк улсаас энэ Монголын үндэсний
Yıllardan beri kutladığımız Naadam Bayramı bugün de çok güzel oldu. Bayramımız kutlu olsun.
Moğolistan'ın milli bayramı 3 gün sürecek.